Bir çubuk mıknatıs ne kadar küçük parçaya ayrılırsa ayrılsın her bir parçasında N ve S kutbu olacaktır. K kutbuna N dersek tamamında K'ya N yazmamız gerekir. Burada S olacaktır. O halde bir kutbu K N ise M kutbu da S olacaktır. M kutbuna S diyeceğiz. M kutbuna S diyeceğiz. Bu durumda arkadaşlar burası şu kutbumuzun bu kısmı S olurken burası N olacaktır. Burası S, burası N olacaktır. L'nin bulunduğu kutup ise N'miş. Şimdi birincide birbirlerini ne yapacaktır? İtecektir. Çünkü aynı kutuplar. İkincide birbirlerini çekecektir. Üçüncüde de S, S'i itecektir. Bize birbirine doğru hareket eder diye sorduğundan cevabımız yalnız 2 olup B seçeneğidir. Şimdi üçü de mıknatıs ve özdeş olduğundan bir de eşit uzaklıkta olduklarından o zaman burası N ise böyle bir manyetik alanı varsa X'in, Y'nin de S olması lazım. O da bu yönde bir manyetik alan oluşturması lazım. Eğer farklı yönde oluştursaydı yatayda manyetik alan 0 olurdu. Z'nin manyetik alanda yukarı doğru olmak zorundadır. O zaman burası N kutbu, burası N kutbu, burası S kutbu olacaktır. Çünkü manyetik alanımız B alanı N'den S'ye doğru idi. Bu durumda cevabımız 1 numaralı kutbumuz N, 2 numaralı kutbumuz S ve 3 numaralı kutbumuz da yine N olacaktır. Yani B seçeneği olur. Şimdi arkadaşlar bağımsız değişken deneyde gözlemcinin değiştirdiği değişkene denir. Bağımsız değişken deneyde gözlemcinin değiştirdiği değişkendir. Değişkene denir. Şimdi buna göre ilk deneyde akımı değiştirmiş. O halde bağımsız değişken akım olmalıdır. İkinci deneyde ise sarım sayısını değiştirmiş gözlemci. O halde burası da sarım sayısı olmalıdır.
Yani birinci ve ikinci yargılar yanlıştır. Kutup şiddeti, akım şiddeti ve sarım sayısı artınca artmıştır. Akım şiddeti artınca artıyor çektiği. Yine sarım sayısı artınca çekilen ataç sayısı da artıyor. Üçüncü yargımız doğrudur. Verilen deneyden bu bilgilere ulaşılabilir. Cevabımız yalnız 3 C seçeneği olur. Bir mıknatıs başka bir mıknatısı çekebilir ya da itebilir. İkisi de olabilir. O halde mıknatıs olabilirmiş ittiği ya da çektiği. Ancak bir mıknatıs demiri sadece ne yapar? Çeker. İtme ihtimali yoktur. Çekiyor ise kesinlikle arkadaşlar nedir? Demir ya da mıknatıstır. Ancak itiyor ise sadece mıknatıstır. Şimdi burada itme var. O halde ikisi de mıknatıstır. Yine bu da mıknatıstır. Yine burada çekiyor çekiyor. O halde biz K'ya mıknatıs diyor isek bu demir olabilir. Kesinlikle mıknatıs olan bize sorulduğu için K kesinlikle mıknatıstır. M'ye baktığımızda arkadaşlar N'miz bizim ne olduğunu bilmiyoruz. M'miz bunun tarafından itiliyorsa M de mıknatıstır. M de mıknatıstır. Dolayısıyla cevabımız K ve M olup B seçeneği olur. Şimdi arkadaşlar burada sarım sayısıyla akımı çarptığımızda bize manyetik alanı verecektir. Birincideki manyetik alanımız I çarpı N kadardır. İkincideki manyetik alanımız 2I çarpı N kadardır. Üçüncüdeki manyetik alanımızın şiddeti de 2I çarpı 2N'den 4I çarpı N olacaktır. 4B olunca 4 tane çekiyorsa 16 tane çekmesi için B'mizin ne olması lazım? B'mizin de 16 tane I çarpı N olmalıdır. 16 iğne için. Buna göre 4N ile 4i'yi çarparsak 16 NI olacaktır. Cevabımız E seçeneği olur. Şimdi manyetik alanımızın yönü kıvrılan 4 parmak akımı, kıvrılan 4 parmak akımı Baş parmak ise manyetik alanı gösterirdi. Baş parmak manyetik alanı. Manyetik alanımız da N'den S'e doğrudur. Manyetik alan yani B N'den S'ye doğrudur. Şimdi bu bilgilerle yapacak olursak birinci durumda akımımız bu yönde geçiyor. Yine aynı şekilde akımımız burada bu şekilde geçiyor. Böyle geliyor. Yönlere dikkat edelim. Burada pildeki akımımız aşağıdan geliyor, üstten iniyor. Burada da pildeki akımımız bu şekilde geliyor, alttan iniyor. Birinciye bakacak olursak üstten akım geçerse baş parmağımız aşağı doğru bir manyetik alan. Burada ise arkadaşlar üst tarafa doğru bir manyetik alan. Yine burada alttan geldiği için tel alttan sarılı, dikkat edelim. Yukarı doğru bir manyetik alan. Burada tel üstten sarılı olduğu için aşağı doğru bir manyetik alan oluşur. Mıknatıs kutbumuz ise N'den S'e doğruydu manyetik alana göre. Burası N, burası S. Yine manyetik alan olduğu yer N, geldiği yer S. N, S, burası da N, S olacaktır. Dolayısıyla açık olan anahtar kapattığında hangilerinde etkeden manyetik kuvvet okla gösterilen yöndedir diyor. Buradaki manyetik kuvvetimiz S, N'i çekeceğinden bu yöndedir. Buradaki manyetik kuvvetimiz itilecektir. Zıt yöndedir. Buradaki manyetik kuvvetimiz N, S'i çekecektir. Ok yönündedir. Yine buradaki manyetik kuvvetimiz S, S'i itecektir. Oka zıt yöndedir. Bu da olmayacaktır. Cevabımız K ve M olup C seçeneği olur. Üzerinden I akımı geçen doğrusal bir telden D kadar mesafede oluşan manyetik alanımızın büyüklüğü, önce yön olarak baş parmak akımı, dört parmak manyetik alanın yönünü gösterir. Burada içe doğrudur. Bu manyetik alanımız da K çarpı 2 çarpı akımla doğru dik uzaklıkla ters orantılıdır. Şimdi B'nin büyüklüğü diyor, telden geçen elektrik akımın şiddetine bağlıdır. P noktasından tele dik uzaklığı D bağlıdır. Telden geçen elektrik akımının yönüne bağlı değildir büyüklük. Dolayısıyla cevabımız 1 ve 2 D seçeneği olur.